Merhaba çocuklar. Bugün sizinle canlı ve cansız kart çalışması yapacağız. Bu çalışmamızı ben masada yapmak istiyorum ama siz isterseniz halıda veya masada da bu çalışmayı yapabilirsiniz. Burada çalışma tepsimiz var. Çalışma tepsimizin içerisinde de canlı ve cansızların olduğu kartlar var. Çocuklar, biz neye canlı diyoruz biliyor musunuz? Hareket edebilen, büyüyebilen ve beslenebilen şeylere biz canlı diyoruz. Peki neye cansız diyoruz? Hareket edemeyen, büyüyemeyen, nefes alamayan şeylere biz cansız diyoruz. Evet çocuklar, şimdi çalışmamıza başlıyoruz. Beni dikkatlice izleyin, olur mu? Hmm, bu çocuk, bu bir canlı. Hmm, ayıcık, bu cansız. Oyuncak, bu da cansız. Ağaç, bu canlı. Top, bu da cansız. Şeker, bu da cansız. Kuş, bu canlı. At, bu da canlı. Sandalye, hmm, bu cansız. Hmm, bu bir insan, bu canlı. Bisiklet, hmm, bu cansız. Bu bir çiçek, bu da canlı. Evet çocuklar, canlı ve cansız kartları grupladım. Burada canlı olanlar, yani hareket edebilen, büyüyebilen ve beslenebilen canlılar var. Burada da hareket edemeyen ve büyüyemeyen cansızlar var. Evet çocuklar, çalışmamız bitti. Siz de evinizde size gönderdiğimiz kartlarla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Hoşça kalın.